Moğollar ateşi kutsal saymışlar mıdır?
Doğrudur. Bunu Avrupalı seyyahların seyahatnamelerinde görüyoruz. E, tabii e, ateş e, Zerdüştlük'te de kutsaldı. Orta Asya'da e, Soğut kavimlerince de kutsal kabul edilmiştir.
Türklerde,
Bazı elçilerin ya da e, seyyahların ateş arasından geçirildiğini, iki ateşin arasından geçirildiğini görüyoruz. Ateş Zerdüştlüğe göre e, pak kutsal bir unsurdu ve temiz olan insanlara zarar vermiyordu. Aynı şeyler Göktürk e, sarayına giden, Göktürk e, hükümdarına gönderilen Bizans elçilerinin kaynaklarında, e, raporlarında da yer alıyor.
Türklerde de mi ateş kutsal?
Türklerde de yani e, bazı Türk boylarında da ateş kutsal kabul edilmiştir.
Efendim çok gelen bir soru. Çok fazla geldi bu. Kur'an'da bahsi geçen Yecüc Mecüc Moğollar mıdır?
E, ben maalesef bu soruya cevap veremem.
Niye?
Veremez misin? Bilmiyor musun?
E, hayır yani e,
Yani Türkler dememek için mi diyorsun?
yani
Efendim üstü kapalı şey yapın. Türkler mi Moğollar mı?
e, bence Türkler ya da Moğollar olduğunu düşünmüyorum. Yani bu tür kavramlar geçiyor ama bunu bir yere bağlamak bence çok
Şey,
Kim peki?
yanlış.
şey için diyorlar ya, Selçuklu askerler Anadolu'ya geldiğinde Yecüc Mecüc atlardır bunlar diyor. Süryani Mihail mi diyordu, öyle birisi diyordu.
Evet, evet. E, deniyor, evet.
Yecüc Mecüc atlılardır.
Bunlar için de kullanılmış.
Argun oğulları Moğol muydu diyorlar.
Tekrar Argun, Ar, Argu bir Türk boyunun ismidir ama Argun eğer söz konusu olan Argunsa Abakan'ın oğludur ki bir e, Moğol.
Argun oğulları. Safkan.
Evet, evet.
Safkan Moğol. Efendim Anadolu Türk beyleri. Ümit Eray sormuşlar.
Yalnız orada kastedilen farklı galiba. Argunoğulları diye bir şey yok tarihte. Yani Argun Han var.
Hı?
E bize Ergun oluyor değil mi o?
Evet, Argun Han. Evet, evet. Tarla faresi demektir.
Bak Ögede'ydi, Ögedey
Oktay. Ne dediler?
Tarla faresi.
bir şey deme, boş ver şimdi isim,
Ne dediler?
E, Moğolca e, tarla faresi demektir.
millet isim.
E, Argun ya da Ergün.
Hangisi? Argun, Ergun.
Ergün.
Ha.
Ögedeydi Oktay diye geçiyor Türkçe'ye. Evet.
Oktay geçiyor.
Enteresan. Yanlış mı okumuşlar, öyle mi işte?
Ögedey ne demek? Sizin Moğolcanız var mı?
Ögedey, e, hayır benim Moğolcam.
O ilham.
Ögedey ne demek?
E, öge, e, akıl. E,
Ha. Efendim Anadolu'daki Türk beyleri gerek Celaleddin Harezmşah gerekse Baybars, Baybars Moğollara karşı neden destek vermemiştir? E, Memlükler canını okudu, ondan durdurdular.
Ha, şey, ha şeyi soralım o zaman ya.
Ya bir dakika soruya cevap alalım.
Yok o, onu hayır onu şeyde konuşalım.
Soru varken
Anadolu işgalinde konuşacağız ya onları zaten.
Geleceğiz mi?
iyi not alalım bunu.
Anadolu işgalinde konuşulacak o.
Peki. Her an şu sorular bitsin böyle.
Soruyu kaydetsen onu not al.
Cengiz'in annesinin Türk olduğu söylenmektedir. Yanlış mı? Börteçine Moğolca mı? Ve her ikisinin anlamı nedir?
Börte Kongurat e, boyuna mensup, mensuptu. Kongurat ise Moğol boylarından, başlıca Moğol boylarından birisiydi.
Ama Türk değil.
An Anlamı biliniyor mu?
Değil, değil.
Böyle.
Börte e, Türkçe börü ile aynı olsa gerek.
Kurt.
E, kurt, evet.
Asena.
Börte böcük diye Türkçe'de yaşayan bir kelime aslında.
Ee, son bir soru sorup son bir soru sorup reklama gireceğiz.
Ha, doğru bak.
İşaret ediyorlar. Ee, e, Profesör Osman Turan'dan alıntı yaparak, yaparak veriyorlar.
Allah rahmet eylesin.
Türk Cihan Hakimiyeti Mefkuresi sayfa otuz altı. Ee, Ama Osman Turan bu soracağım sorudaki bilgi, ifadeyi efsane olarak verir. Yani bilgi olarak vermez. O kitabı ben de okudum. Kaynaklarda Yafes'in sekiz oğlu olur. En büyük oğulları Türktür. Turani kavim, kavimler buradan gelir. Ee, Türk'ün dördüncü kuşaktan torunu Tatar Ali Cihan, bunun iki oğlu olur. Birinin adı Tatarhan, diğerinin adı Mogolhan. Bu bilgi doğru mudur, yanlış mıdır diyorlar. Bu efsanedir bildiğim kadarıyla.
Evet, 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 çok doğru. Çok eski bir efsanedir.
Ya istersen o şey sorusuna bir cevap versin de. Hayır, hayır bu ama son derece önemli. Yani İslam medeniyetinin o altın devrinin sona ermesinde Moğollar ne kadar rolü var? Yani çünkü İslam medeniyeti niye geriledi vesaire diye hep sorulur. Ee, bu önemli bir soru.
İslam dünyasının e, yaşadığı en büyük e, yıkımı e, meydana getirmiştir Moğollar. E, büyük yerleşim yerleri, önemli e, ilmi merkezler, büyük medreseler, kütüphaneler Moğollar tarafından yerle bir edilmiştir. Özellikle büyük şehirler, Buhara gibi, Semerkant gibi, Gürgenç gibi, Nişabur gibi, Merv gibi, Herat gibi, e, Rey gibi, İsfahan gibi tamamen Moğol istilasıyla yerle bir olmuştur. Hatta bazılar, bazı şehirler e, tarla haline getirilmiştir ve haritadan silinmiştir.
Hmm.
Mesela Tuz, Moğol istilasından sonra böyle bir şehir tekrar kurulamamıştır.
Hmm.
E, ya da Rey şehri, evet.
Ve kendine gelememiştir hala.
Yani hiçbir zaman e, Rey diye bir yer olmadı. Daha sonra önemini kaybetti veya Tuz şehri. E, dolayısıyla e, veya Merv şehri. Moğol istilası İslam dünyasının çöküşünün, e, özellikle İslam dünyasındaki ilmi faaliyetlerin çöküşünün en önemli sebebidir.
Mesela Merv'de Sultan Sincar'ın Sencer'in e, şeyini mahvediyorlar.
Sencer.
Mezarını mahvediyorlar, türbesi.
Türbesi ve kurduğu külliye, önemli kütüphaneler, büyük alimler, önemli edipler, şairler, fikir adamları, düşünürler Moğollar tarafından katledilmiştir.